Merhaba arkadaşlar, bugün bu yanımızda kuzenim var, bir ben varım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G oynayacağız.
Ben varım. Şimdi P U B G başlıyoruz. Şimdi ilk ben başlıyorum birim.
Siktir.
Neyse. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar. Bu mal. Neyse başlıyoruz şimdi. Şimdi ben baba piri olduğum için
Aynen. Senden daha iyi oynuyorum.
siktir diyorum.
Sen siktir git.
Ve başlıyoruz. Şimdi F C ile değişti bu.
Sık kafasına gebersin.
Hem? Lan bu ne? <laughs> Bu ne?
Şimdi oraya gidip tüber çekeceğim.
Bu ne oğlum?
Adam baba piroymuş.
Bu nedir?
İzle abini, izle izle, bak nasıl vuracağım adamı. Bak bu bir.
Bu ne? Bir saniye, bu ne? Heh, düzeldi.
Emir Sasuke bunu görse var ya sana gelecek söyleyecek.
Adamın canı bir.
Sus lan öküz. İzle abini, izle izle.
Resmen Po.
Abin nasıl iyi oynuyor.
Evet, biliyoruz. Lan.
Bir dakika otuz altı saniye.
Bayıl.
Ölürsen gaysin Emir. Ben hariç.
Fokus, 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 bir varız bir yokuz.
Adam duvardan vuruyor la. Hile açmış bu delta mı?
Tezgah lan bu. İlk geri aldı maşallah.
Sus lan ağlama bak senden daha iyi oynuyorum. Bak nasıl o adamı öldürdüm. Lan mermi dolmuyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Adam benim yere gidiyor.
Nasıl sıkamıyor ya? Maşallah.
Adam olursun böyle Emre, bak nasıl öldürdüm.
Adam, adam sana salıyor.
Adam iki kere öldürdüm.
A, a, adam yere vuruyor.
Adam bizi izliyor şu anda.
Görüyor.
<laughs>
Adam yere vuruyor. A, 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 bana adam yere vuruyor.
Ha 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 ha, botsun Emre, botsun botsun.
Siktir git, adam yere vuruyor. Ya ne yere vuruyor bu? Bu yere vuruyor. Bu yere adam.
Bak nasıl baba piroyum gördün.
A, anlaştınız siz, ne yaptınız?
Lan silah yok.
Vursana adama. Ya ya a, adam.
Ver şunu ver. Ver. Ver lan.
Ölmedim ki, ölmedim.
Öldü zaten biliyoruz.
Az önce büyük sıkıntılar oldu.
Evet. Baskın atıldı.
Ha!
Mal.
Ya oğlum bu, bu gitmiş bizim spam bölgesine gelmiş, geliyor bizi vuruyor. Sasuke bu.
Başlattım. Bir saniye sayılmıyor bu. Arkadaşlar gene baskın atıldı. Neyse. Diyorum. Ya. Öldüm.
Bir tane velet.
Evet yedi baskın atıldı.
Ya bıktım artık ya gebermekten.
Yeter artık. Nasıl çekme kendini bana bir el verdim ha. O kadar.
Keşke bu, burada da e, kayma olsaydı lan.
Geber.
Kayma olsaydı burada adamın ağzına sıçacaktım. Ver ver ver. Ya oğlum adamın üstünden gezdi, adam artık yere vurmuyor. Çok özür dilerim. Bir daha yere, bir daha üstünden geçmeyeceğim. Emir hayvan gibi kaybediyoruz biz şu anda. on iki altı kaybediyoruz. Ver baba, izle baba piroyu, izle baba piroyu.
İlk aldı.
Bekle, mermi dolduracağım.
Ne yapıyorsun?
Mermi nasıl dolduruyoruz?
Yüzme İtalya.
Adam orada ne yapıyor şu anda?
Adam sana vurmaya çalışıyor. Vursana adama.
Çok kolaydı bu.
Bırak.
Cidden kolay da. Bir daha kolay demeyeceğim.
Bok kolaydı. Şimdi benim sıram. Arkadaşlar buraya bu ara sıra sıra oynuyoruz.
<laughs> Zor. Ver şimdi bana. Defol.
Kaybettik.
Kaybettik. Allah belasını. Bir de ben başlıyorum ha. Ben başlıyorum.
Siktir git.
Bana ne?
Şimdi başka mod oynayacağız.
Oyn Anlatma oğlum, zaten biliyorlar.
Arkadaşlar şimdi bir şey...
P U B G Mobile.
Şimdi seçiyoruz.
P U B G Golden.
Şimdi seçiyoruz. Arkadaşlar şimdi başladık.
Sniper versus atacağız.
Evet, birim diyorum ve başlıyoruz.
Hayır, önce önce al önce sen sen ben sen öldün, ben benim sıram.
Ne yapayım?
Sen öldün, benim sıram kardeşim.
Ne yapayım?
Sen öldün, benim sıram.
Ne yapayım?
Keşke bu yararlı hesabıma geçseydik. <laughs>
Biz gene hesabı mı var? Senin.
Evet.
Benim vardı.
O sırada Royce V dört benim abim o.
Benim var.
O sırada bu, bu tüm hesapları buz yağıyla kaplanan benim abim.
İtalya.
Bana sal, biraz ben oynayacağım.
Şimdi bu, bu ne lan? Oha, tırmanma şeyi var. Müp. Oha, bu ne oğlum?
Dünyanın en güzel haritası.
Ne, nerede bu?
Sniper V S'si yapıyoruz şu anda.
Üf. A, a, alamıyor.
Adam orada twerk çekiyor, yürümüyor ha.
Lan ne oluyor bana? Çıkar çık. Çıkılmıyor. Michael mı?
Adam gelmiyor ha. Adam A F K.
Bu ne oldu? Bana, bana, bana ne oluyor?
Adam A F K.
Bu ne oldu? Bana, bana ne oluyor?
Harbiden bu ne? Harbiden bu ne lan? Uçuyoruz balonlu. Balon.
Şimdi bu ne yapıyor?
Adam A F K la. Sen ölmezsin, adam A F K.
Ne yapıyor bu?
Kafasına vur.
Oha! üç yüz can, can, canı gidiyor oğlum.
Adam A F K la, ver. Biraz biz keselim.
Siktir git. <laughs> Evet, çıkacağım, bu ne? Arkadaşlar biz çıkıyoruz. Arkadaşlar ve başlıyoruz.
Arkadaşlar başlıyor.
Hizmet İtalya. Hakan Çalhanoğlu burada.
En başta ama sen oynadın. Sen az önce oynadın, ben başlıyorum. Birim, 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 birim.
Siktir git. Babanın Hakan Çalhanoğlu burada.
Bana ne? Birim, bana ne birim?
On numara her yerde.
Osururum.
Şimdi eller havaya. Lamborghini caramba. Hizmet İtalya.
Tralala, tralala.
Taralili taralla. Tun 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 sahur. Bombi kuzini kuzini kuzini.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Başlıyoruz şimdi. Ya gene yok adam.
Velet George Part üç. Adam hareket etmiyor ki lo. Hile var.
Uçuyor. Süzerek süzerek uçuyoruz burada.
Süzülerek süzülerek yaşıyoruz ella işbaşı bekler.
Ne anlatıyorsun?
Hav hav şarkısını ezberleyeyim söyleyeyim.
Ne yapayım?
Onlar kan hava hava bizim her şey bende var hava hava. Onlar kan ceza söyleyeyim.
Bana ne, tamam tamam, bana ne yapayım?
Aa, adam hareket ediyor.
Oh! Oh! <laughs> Ya siktir ya.
Ver bakalım abine, sen baba ben sana sen boku teksin.
Hileyi görüyor musunuz? Hile hile.
Hile mi? Aynen. Ha ha Allah oğlum, adamı nasıl kestim ama.
Şansı öldürmeseydi benim benim adam adam bot ki oğlum. Bas.
Adam gelsin.
Bombi bombu bombongini kuzi kuzini. Tun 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 tun.
Oo, adam adam iyi oynuyormuş ha.
Bombay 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 kuzi. Git adamın yanına öldür.
Adam fena değil. Oğlum bu ne?
Bombay. Var mı lan milletin içinde?
Bu ne oğlum?
Bombi kuzini. Tun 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 tun. Gidiyoruz dümdüz. Gidiyoruz.
Adamın twerk çekiyor.
Adam nerede? Hı, geldim. Pırt.
E Emirman.
Lan. Ah.
Adam sana soksun biraz biz oynayalım.
Aa dur bir saniye. Hop. Göt beleş. Kapıdayım. Lan!
Bombardini guzizini zizizini. Tra ra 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 ra. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaçma, kaçamazsın bana ne? Buna bas.
Dur! Küçük pis, küçük haram.
Küçük pis, küçük haram.
O adam, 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 adam.
Adam senin spam bölgende doğdu.
Kel kafasına bak.
Uy iyi vurdu ha. Adam şimdi diyecek duvardan vurdu bu e, deltadır diyecek. Ver bakalım babana.
Siktir git. Bak git böyle yukarı çık. Yukarıda adam yukarıda.
Na, nasıl lan yukarı nasıl çıkıyoruz? Ha,
<laughs> Ne oluyor?
ha yukarı böyle çıkıyoruz. <laughs> Tamam daha iyi oldu. Uçurtma gibi uçurdu Allah. Allah belanı.
Çık diğer bak şansa bak.
Adam bana sıkıyor. Bombardier.
Lan nasıl vuruyor bu?
Orus.
Buradan buradan böyle çıkılıyor mal.
Trala trala gibi vuruyor. Ah! Emre sen Sasuke misin oğlum? Nasıl çıkacaksın? Daha eski hesabım seksen levelde arkadaşlar. Evet tabii ki güzel olan ya tabii doksan level olan Baba Piro. Ben
Sen mi? Mal ya.
üstüne buz üstüne buz yağan
Lan! Ne oldu? Ya hileye bak. Allah'ın hileye bak.
Sus ağlama. Bombardini Guziz. Adam orada mı oğlum?
Vursana adam, adam orada bekliyor, seni bekliyor. Bu ne oğlum?
Vurmanı bekliyor.
Oğlum nereye vuruyorsun?
Kolay da.
Şansa vurdu. Şansa vurmadıysa.
Yürü git lan.
Şansa vurmadıysa ben de geleyim.
Ben hemen gidiyorum.
Bombaya kuzeydi. Tun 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 tun.
Siktir git oğlum.
Arkadaşlar yaşımız. Kuzenim on üç.
Küfür ederim.
Kuzenim on üç. Ben, ben de on iki.
Küfür ederim. Ben velet değilim.
Kuzenim on üç, ben de on iki. Lan dursana.
Uf, uçuyordum.
Heh. Vur, boş ver onu. Vur. Küçük ya pis. Küçük ya haram. Buraya koyma.
Ya.
Yürüyek.
Ya oğlum Arap konuşma yeter artık ha. Mimlerden bıktım artık bu mimlerden.
Ay, Baba Piro.
Baba Piro. Ben, ay gerçek Baba Piro benim.
Ah be.
Adam bir daha öldürüyormuş.
<laughs> Umbi kuzini.
Küfür ederim.
Tun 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 tun.
Sasuke değilsin oğlum sen. Sen botsun botsun. Botun tekisin sen. Ben senden daha iyi oynuyorum.
Bir git.
Sre. Sre sre.
Uçuyor.
Uf. Oradaki balonu böyle hop hop yapacağım birazdan. Birazdan o adamı hop hop yapacağız değil mi Emir?
Bu mal olduğu için tabii biraz.
Prime açık. Emo. Emo Prime açık.
İzle.
Emo.
İzle. Of of. Of.
Vurdun o zaman. Vurdun.
Vurdu tabii.
Emo direkt Prime gibi e, Baba Piro gibi hareketler yapma. Küfür ederim ha. Videodayız, Allah'tan küfür etmeyeceğim. Dua et küfür etmem.
Bizim gibi olmak için doğru şekerim.
Uuu.
Et durva Danimarka üstünde. Harbi, harbi marka Fenerbahçe otuz iki. Şov yapıyorum şov.
Aynen çok yapıyoruz. Fenerbahçe otuz iki. Fener Orus. Fener'in taşaklarını ya.
İzle lan. Ah.
Vuruyormuş bile. Oh my god.
Lan.
Zor. Adam seni nereden vurdu? Pırt. Pırt. Zorta pırt diyen.
Lan adam arkanda mal.
Lan.
Yukarıda adam. Ne yapıyorsun sen?
Bekle bekle. Woo!
E, ne yapıyorsun?
Lan.
Vursana adamı.
Adamı havada vurmak istiyorum.
Lan ne yapıyorsun? Nereye vuruyorsun?
Tamam tamam bekle bekle. Hu, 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 hu.
Ne yapıyorsun? <laughs> Duvarda olan olsa.
Fortnite oynuyor şu an. Uy easy bro.
O, o saat ölen Hamza.
Ya şansa bak ya. Böyle şans. Oo bıktım artık ya. Çık şuraya çık. Küfür ederim bak.
Bas bu. Buraya basan çıkacak zaten. Adam durdu.
Adam A F K net.
Git bak adama.
Niye bakayım? Adam sonra e, A F K taklidi yapıp beni soksun, bana soksun.
Ya, ya, ya baksana adam böyle bekleyeceğiz böyle hadi.
Baksana adama.
Bakıyorum kardeş. Ha oraya öyle mi gidiyor? Emir'in ismi Emir Saplak. Emirhan. Emirhan'ın ismi Emir Saplak.
Arkadaş edinebilirsiniz yani.
Zor.
Beleş.
Beleş arkadaş.
Heh. Heh. Ne yapıyorsun?
Şimdi ise hoppa. Uh, uh, uh.
Sakın ya yapma.
Bir adam adam bana sokunca küfür ederim. Küfür etmek için. Bak izle Emo, Emo izle. Uh.
Al peki adam çık.
Yo. Adam şimdi troll taklidi bize troll yapıyordur.
Çık çık.
Bizi kesip.
Yo bak. Vur lan. Vur lan. Adamsa vur lan. Vur.
Vuruyormuş. La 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 la.
elli T L ver lan. elli T L ver yoksa vururum.
Elde kuruş var vuramam.
Ver lan. Ver bir saniye. Tam da gözüne vur. Lan. Bir saniye, bir saniye tekrar yapıyorum.
Emir Sapla üç kişiyi şutladı.
Lan. Bitti sen, senin için bitti. Bana iki yüz T L mi var yoksa gözüne.
Gözüme veda edersin.
Lan.
Edersin diyeceğime etersin diyorum.
Wow, bombardino krokodilo. Dun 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 sahur.
Zıkkımı gıgı.
Ge geber lütfen. İzleyen bir biraz bok gibi olabilir.
Adamın silahından vur.
Bekle. Şimdi silah vurunca can gidiyor mu?
Gitmiyor.
A adamın silah tuttu el.
Eline vur.
Tam buraya. Gidiyormuş.
Biraz gidiyor.
Tam kafana vursan direkt ölecek adam.
Kulağına vur.
Hoppa.
Kulağına vur. Kulağını e, geçip e, kafasından diye kan çıkar.
Emane amane. Biz neden çık? Ananı başladı adam.
Senin sıran da. Ha benim sıram. Ölsen de benim sıram oluyor vallahi, bana ne? Ver ver ver. Koş lan.
Al şunu al şunu. Acaba. Bana öndeyiz.
Adam A F K'yken ne güzel killer aldık ya. Hoppa. Hop. Bu. Bummacıma bummacıma bummacıma. E e e e. Adamla beraber gidiyorum.
Zor, zor soldan bu.
Dun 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 sahur.
Bırak. Ne yapıyorsun sen?
Adamla oyun oynuyoruz.
<laughs> Adam, adam ne yapıyor? Adam ne yapıyor?
<laughs> Beni vurabilir misin? Hu hu hu. Beni vuramazsın. Ezik, noob, bot, ağlama piç. Allah belasını versin. Adam ol böyle.
Maşallah.
Rırt. Emoji nasıl atacağız ha, böyle mi? Tamam.
Uh, özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Oraya mı gidiyorsun? Pardon. Sizi tanıyamamışım. Oğlum şey, pra, bunun şeyleri çok kötü la. Free Fire'ın şeyleri daha iyidir. Neydi? Dürbünleri daha iyidir Free Fire'ın.
Hı. Lan uzun adam adam ya adam sana vurmuyor ki.
Adam adam beni sevdiği için olmasın, kız olduğum için.
Bak bak ne yapıyor adam.
Brrr.
Bana ne? Saymıyorum.
Senden daha iyi olduğumun kanıtı.
Adam duruyor öyle vuramıyorlar. Bombe.